Müdürüm, gece devresinde ben var mıyım?
Evet. Ama canın istemiyorsa silerim adını.
Vallahi çok makbule geçer müdürüm. Siler misin sahiden?
Oğlum saçmalama.
Arda sus kardeşim, yoksa 10 gün üst üste nöbet tutacaksın.
Hı hı.
Ezgi, seni de yazdım nöbete.
Tamam müdürüm. Sokağa çıkma yasağı var. Devreye rahat geçer herhalde, değil mi?
Yok be kızım. Yasağı umursamayan bir sürü hıyar var.
Sabaha kadar uğraşırız artık.
Ne yapacağınızı biliyorsunuz çocuklar. Yasağın ne demek olduğunu bilmeyen çok insan var. Yakalayıp gerekli cezayı vereceksiniz onlara.
Haber ekipleri de size eşlik edecek. Laf dinlemeyen insanları ifşa edelim. İbret olur.
Hadi kolay gelsin.
Çabuk atla atla! Beykoz civarı tüm birimlere. 34 Denizli Ceyhan Niğde 665 plakalı şüpheli araç. Kontrol noktasında durmadı, tamam. 45-34'ten Beykoz civarı tüm birimlere. Firari olan 34 Denizli Ceyhan Niğde 665 plakalı araç Kesikburun Caddesi'nden kaçıyor. Plakayı tekrar ediyorum. 34 Denizli Ceyhan
O caddeyi biliyorum ben, çok yakın.
Tamam, gidelim o zaman. 45-44'ten 34'e. Gözden kaçırmayın. Geliyoruz.
Hızlan biraz, kaçırmayalım haberi.
Tamam.
Hay şansımıza ya. Bas geri, bas bas bas.
Lan nasıl basayım, polis var.
Aptal Sercan, aptal. Ay.
Kaçma!
Dur, kaçma dur!
Dur!
Kaçma dur!
Koş Hamza, koş!
İn arabadan, in, in.
Koş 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 koş.
Allah Allah.
Görüyorsunuz sayın seyirciler.
Çık dışarı, çık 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 çık. Ah!
Çık be!
Gel lan buraya.
Ne yapıyorsunuz ya?
Gel lan buraya.
Kes lan!
Senin gerizekalılığın yüzünden oldu bunlar.
Ne diyorsun?
Evet sayın seyirciler, görüyorsunuz şu anda müthiş bir kavga var.
Sen mi yakalattın bizi?
Ya ayrılın, durun bir be. Ah!
Kızım öldürürüm seni.
Ya dur, yeter! Yeter ya! Ah!
Koş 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 koş. Çek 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 çek, oraya çek, oraya çek. Evet sayın seyirciler, şu andaki kavgayı size nasıl anlatacağımı inanın bilmiyorum.
Ya bir durun be! Hey yeter be! Yeter! Polisiz be! Ne yapıyorsunuz?
Özür dilerim. Komiserim, bilmiyordum sizin polis olduğunuzu.
Yanlışlıkla size vurdum galiba. Kusura bakmayın.
Özürle kurtulamazsınız.
Sizin içinizden ne çıktı böyle ya?
Hep senin yüzünden oldu zaten. Evet, gördüğünüz gibi asayiş büro ekiplerinin takibi sonucunda polis kontrol noktasından kaçan gençler gözaltına alınıyor. Bırak. İstanbul Emniyeti sokağa çıkma yasağını delenlere göz açtırmıyor sayın seyirciler.
Oğlum gülmesene.
Kardeşim ben sana gülmüyorum ya.
Oğlum benim acile gitmem lazım. Bir yerde kırık var lan galiba.
Olsun be kardeşim, kalp kırığı olmasın, gel.
Lan!
<laughs> Gel sen gel.
Dövüşçü kızlar pes dedirtti. Bugün akşam saatlerinde uygulama yapan asayiş ekipleri şüphelendikleri aracı durdurmak istediler. Ancak işleri hiç kolay olmadı. İki kadın yolcu polise zor anlar yaşattı.
Arda'ya ayıp oldu ya.
Boş versene, bu haber kesin viral olacak.
Ne yasak ne de kural dinleyen şüpheliler gözaltına alınmamak için olay çıkarırken onları sakinleştirmeye çalışan polis memuru iki kadının saldırısına uğradı.
Ay, ya bu dayak yiyen kimdi üstü ekipten?
Arda. Arda değil mi?
Evet, Arda.
Ekibi de ezberlemişsin Esra. Bravo.
Aldığı darbeler yüzünden baygınlık geçiren polis memurunun yardımına ekip arkadaşları koşarken lisanslı kickboksçu oldukları öğrenilen şüpheliler güçlükle zapt edildi.
<laughs> Kıyamam kardeşime ben.
Gitmiş kickboksçulara çatmış zavallı.
Ay gülmeyin ya. Hepimizin başına gelebilir.
<laughs> Yok inşallah gelmez.
<laughs> Ya Selin buna da gülmeyeceksek neye güleceğiz ya? Baksana pestil'e çevirmişler çocuğu. Oho, bak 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 kroşeye bak.
Of, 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 kötü vurmuş bir de.
Yazık vallahi ya. Haline bak nasıl sersemlemiş.
Bak uçan tekme geliyor bak.
Oo. O ne ya?
Dur vallahi içim acıdı. Bu kızlar neymiş ya?
Hayır yani bir de görünüşüne baksan hiç beklemezsin böyle bir şey.
Evet. De işte kickboksçularmış baksana öyle diyor.
Allah Arda'ya olmuş yazık.
Hep de bunun başına Aha.
Neye gülüyorsunuz? Ayıp ya. Ben de diyorum bunlar niye gülüyor?
Sinirlenme oğlum.
Abi kahkahalarınız koridordan duyuluyor ya.
Ardacığım.
Kardeşim ek işe başlamışsın, hayırlı olsun.
Ne işi abi? Anlamadım.
Oğlum kum torbası olmuşsun onu diyor.
Gülün tabii gülün. O Zeliş'e de yazıklar olsun. Artık haber haber yok ona.
Aa tamam oğlum sinirlenme. Bak şimdi git kızlardan çıkar hıncını, geceden beri sorgudalar.
Ha buradalar mı?
Buradalar buradalar.
Ha, onlar var ya.
Fazla yaklaşma masaya yine de.
Ya bizi bırakın artık. Geceden beri niye bekletiyorsunuz?
Bak tamam yaptık bir hata ama polis olduğunu bilmiyorduk. Ben bu salağı dövüyordum, o polis araya girdi.
Kim kimi dövüyor be? Seni tek elimle ayağımın altına alırım be.
Bak yine kaşınmaya başladın.
Hey,
Ulan sen ne diyorsun be? Sen ne diyorsun ya? Ne yapıyorsun sen? Gene başlayalım mı?
Otur yerine.
Yeter. Otur. Otur otur otur. Otur. Sen çıkabilirsin.
Geçmiş olsun amirim.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Komiserim boş boş konuşuyor işte.
Ne dedim ya? Geçmiş olsun dedim.
İyi. Size de geçmiş olsun o zaman. Polise mukavemetten savcılığa sevk edeceksiniz.
Amirim yapmayın ne olur. Bilerek yapmadık. Affedin bizi.
Çok özür dileriz gerçekten. Siz iyi yürekli bir insana benziyorsunuz. İkinci bir şans verin bize.
Yasağa uymuyorsunuz. Arabada alkol alıyorsunuz. Onu da ağzınızla içmiyorsunuz. Üstüne bir de polise saldırıyorsunuz. Ya daha ne ikinci şansı ya?
Affedin be komiserim ha? Lütfen.
Bir daha karşınıza çıkmayacağız söz.
Söz mü?
Tamam.
Söz.
Yasaklara uyuyorsunuz. Evden çıkmak yok. Bak anladınız mı?
Yok komiserim. Adım atmayız.
Yok evet.
Tamam. Bir kerelik affediyorum. Ama bak bir kerelik.
Aslansın be amirim.
Dur be dur tamam dur.
Aslan aslan.
Dur. Dövdünüz zaten yeterince. Hadi çıkış şu tarafta.
Aslında yakışıklı çocukmuş.
Gözler falan da yıkılıyor ha. Telefonunu istesem mi acaba?
Alçak Selcan. Hemen göz mü koydun?
Ne yapacaktım? Sana mı yedirecektim?
Görürsün sen. Komiserim, gönlünüzü alabilmek için ne yapabilirim acaba?
Bir daha karşıma çıkmayın yeter.
Aa, olur mu öyle şey? O kadar iyiliğiniz dokundu. Bir karşılığı olmalı.
İstemiyorum kardeşim. Hadi yolunuza gidin siz. Hadi güle güle hadi. Rezil ettiniz beni emniyete. Daha ne yapacaksınız acaba?